Evet arkadaşlar, bu yeni telefon ilk kez hafıza problemi yaratmaya başladı. Neyse, bayağı bir dosya sildim. Şimdi evet, dengeli yaşam. Aslında bu 2 gün önceki videoda soru şeydi yani, yaşamın anlamı nedir? İyi bir hayat nasıl yaşanmalı? Güya İlber Ortaylı'nın ne şey yani kitabının başlığı ya da öbür arkadaş da olabilir, şey olan, tarihçi olan Celal Şengör, neyse o öyle bir kitap var işte, bir hayat nasıl yaşanmalı. Burada dengeli yaşamın ne kriteri mi diyeceğiz, ne diyeceğiz, parametreleri. Dengeli yaşamın tanımı nedir arkadaşlar? <clears throat> Yani insan <clears throat> bu yin ve yang olayında olduğu gibi, ya Korelilerin kültürü var ya işte, bayrağı, Kore bayrağı bile yin yang üzerine kurulmuş. Yin yang kültürü yani Taoizm'den geliyor. Evet. Yani mesela sessizlikle birliktelik arasında bir denge olmalı değil mi? Yani yalnızlık da iyi değil, çok fazla kalabalıkta olmak da iyi değil. Hele Ankara'da sigara dumanı hiç iyi değil. O yüzden <clears throat> yaşamı dengeleyen parametreler nelerdir? Faktörler de olabilir kelime olarak. Yaşamın, yani dengeli yaşamın tanımı nedir diyebiliriz aslında. Dengeli yaşamın tanımı nedir? Hani işte insanlar değişik özgürlük alanları tanımlamış. Bazılarına göre dengeli yaşam her alanda, her yönde özgür kılmak. İşte ne bileyim, şu özgürlük, bu özgürlük diye tanımlıyorlar ya. İşte ben de yani şu konuya gelmek istiyorum aslında. Böyle öyle bir yer olmalı ki Türkiye'de yani insanlarla oturup konuşabilmeliyiz. Böyle birkaç saat falan. Ve bu konuşmalardan çok güzel sonuçlar çıkmalı yani. Ama bize anlatılan Türkiye, milletin sokaktan yürürken işte birbirine hakaret ettiği yok. Böyle şurası tehlikeli, burası tehlikeli. Adana tehlikeli, Tarsus tehlikeli, neyse Vatan, Cumhuriyet, Vatan Mahallesi, Hürriyet Mahallesi diye garip mahalleler var ya işte. Yani demek istediğim aslında hiçbir mahalle tehlikeli olmamalı ama <clears throat> pratikte maalesef bazı mahalleler tehlikeli görünüyor, bazıları güvenli görünüyor. Pratikle teorik arasında çok fark var. Ya ben aslında gezgin olduğum zamanları bu anlamda çok özlüyorum. Türkiye'ye ilk geldiğim zamanlar arkadaşlar, 5 yıl boyunca bayağı gezmiştim yani. Çok fazla bilgi birikimi oldu yani. İşte onları yeniden oluşturmak lazım. Yani aslında ben unutmadım. Çoğu şeyi hatırlıyorum. Yani Çanakkale'den Elazığ, Gaziantep yöresine kadar, Erzurum'a kadar ülkenin çoğu yerini hatırlıyorum. Ama bir de bu Ankara'ya ülkenin, Türkiye'nin çoğu yerinden gelip de yani Türkiye ile ilgili ahkam kesen ya da bilgi veren insanlar var. Bunların verdiği bilgiler ne kadar güvenli bilmiyorum. İşte hepsini birleştirmek lazım. Yani aslında bu gerçekten ciddi bir konu. Neyse, buraya gelmişken bir tane de yüz yüze bir video yapalım. Bu çok iyi oluyor. Park çok gürültülü değil çünkü. İyi günler. Have a nice day. Bye.